Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videoda yine beraberiz. Evet, bugünkü tartışacağımız konu ya da konuşacağımız konu diyeyim, soruşturmalar. Evet, Türkiye'deki akademisyenlerin başından geçen soruşturmalardan söz etmek istiyorum. Kimler soruşturma yiyor? Niçin yiyor? Gelin bunlar üzerinde biraz duralım isterseniz. Arkadaşlar bu yeni değil, yani yeni olan bir şey değil. Her zaman vardı Türkiye'de sarı zarflar. Evet, eğer Türkiye'de akademisyenseniz ve işinizi doğru yapıyorsanız bir de bakıyorsunuz kapınızdan içeriye bir memur size sarı zarf getirmiş. Genelde üzerinde de gizlidir yazar. Bu sarı zarfın anlamı, <laughs> evet, birisi sizin hakkınızda şikayette bulunmuş ve soruşturma açılmış anlamına geliyor. Peki genelde bu soruşturmalar neden oluyor? Türkiye'de bahsediyorum, yani Türkiye'den bahsediyorum. Bilmiyorum, siz de akademisyenseniz ve etrafınızda gerçekten soruşturmaya değer bir şeyler varsa onu yorum olarak yazın. Eminim ki vardır. Fakat genele bakıyoruz biz. İstatistik olarak baktığınız zaman, genele baktığınız zaman açılan soruşturmaların hiç elle tutulur bir yanı olmadığı görünüyor. Genelde ya kıskançlıktan ya da çekememezlikten ya da bir mobbing uygulamasından yapılan soruşturmalar. Hele hele birisi, yani bilim dalı başkanı gibi birisi torpille bir yere gelmiş ise, liyakatsiz olarak bir yere gelmişse ve rektörün ve dekanın arkadaşıysa <laughs> işte yapacağı tek iş nedir biliyor musunuz? Facebook, Instagram'da dolaşıp sizin açığınızı yakalamak. Ya da açığınız yok mu? Hiç önemli değil. Yani bir şey yapınca Türkiye'de arkadaşlar, bakın bunu bir yere yazın. Herhangi bir şey yaparsınız. O yaptığınız şeyden dolayı soruşturma yiyebilirsiniz. Ne olursa olsun bu. Aynı şey, bakın aynı şeyi başka bir kurumda, başka bir üniversitede yaparsınız. Rektör size ödül verir. Bakın aynı şeyi yapıyorsunuz fakat bir yerde soruşturma yiyorsunuz, hatta ceza alabilirsiniz. Diğer yerde size ödül verebilirler. İşte Türkiye böyle bir yer. Peki kim bu soruşturmaları açar derseniz etrafınıza bakacaksınız. Etrafınızda sizi sevmeyen, çekemeyen, kıskanan insanlar varsa ve siyasi olarak bir yerlere dayanmışlarsa, rektörün, dekanın ya yalakası ya da onlara yakınsalar, işte o zaman sizin işiniz biraz daha zorlaşıyor. Fakat şunu hiç unutmayın arkadaşlar, Türkiye'de açılan soruşturmaların çok çok da bir ehemmiyeti yok. En fazla size verecekleri şey en fazla ya para cezası verecektir Ki alan çok az. Ben duymadım yani. Etrafınızda belki vardır ama bunlar çok çok azdır yani ekstremdir. Öyle bir şey olması için gerçekten yani size birilerinin takmış olması lazım ve taktıktan sonra da her şeyi hazırlamış olmaları lazım. Neden diyeceksiniz? Genelde şikayet eden adam, dedim ya, rektörün ve dekanın tanıdığı olur ve soruşturmayı gönderecekleri diğer öğretim üyesine gönderecekler soruşturmayı. O bir başka öğretim üyesi, başka bir bölümde, başka bir, mesela siz tıp fakültesindeyseniz işte veterinerlik fakültesinde veya diş hekimliği fakültesinden bir başka arkadaşını genelde yapıyorlar. Ona yönlendirecekler. O da size formaliteden soruşturma açacak. Formalite diyorum çünkü zaten verecekleri ceza filan kafalarında bellidir yani. Belli olduğu için bunların hepsi formalite. O adam da neye uğradığını şaşıracak. İşte o da, o da büyük ihtimalle onlardan, yani bir çete bunlar. Genelde çete gibi çalışırlar. Ve bu çetenin bir üyesi olduğu için hayır diyemez. İlla ki siz haklı olsanız dahi sizi soruşturacaktır. İşte soru soracaktır, cevaplarını yazacaksınız. Gerektiyse ama ceza verecektir eğer verebiliyorsa. Ben e, herhalde Türkiye'de çalıştığım zamanlar içinde aldığım soruşturmalar böyle bir dosya olmuştu. E, ve inanın hiçbirisinden ceza almadım, veremediler. Çünkü neden? Ya karakter olayı bu tabii ki. Bir dik duracaksınız. Bir de yani beni soruşturursun diye verdikleri adamların I Q'su o kadar düşüktü ki. Veteriner fakültesinde bir tane vardı, parazitolog, hiç unutmuyorum. Adam parazitolojiden anlamadığı gibi, ya bilim nedir? Bilimsellik hiçbir şey yok zaten adamda. Yani kahvehaneden almışlar adamı, veteriner fakültesine koymuşlar. Bu beni soruşturuyor. Ya beni soruştururken adamın ayakları titriyordu yani. E şimdi bu gelecek, bana ceza verecek. Evet. Hiçbiri veremediler. E, veremedikleri gibi yani dik durursanız eğer arkadaşlar geri adım atarlar. Çünkü bunlar korkarlar. Hani biliyorsunuz yani şeyler de öyledir yani etrafınızda sakin bir ortamda bir köpek sürüleri geldiği zaman kaçarsanız arkanızdan kovalar. Ama üzerine yürüyün, şöyle biraz şey yapın, hı <laughs> deyin böyle, hepsi kuyruklarını kıstırıp arkalarını dönerler. Siz de dik duracaksınız arkadaşlar. Kesinlikle kaçmayacaksınız ki kuyruklarını kıstıranlar onlar olsunlar. Ha, genelde baktığımız zaman dediğim gibi soruşturma olaylarına, yani benim aldığım soruşturmalardan açsam burası komedi olur yani. Yani neler neler, ışığımı açık unuttum diye ben soruşturma yedim. Yani ben <laughs> odamın ışığını açık unuttum diye soruşturma yedim. Ama öyle bir cevap yazdım ki, çünkü açık unutmamıştım. Ben içeride çalışıyordum. Adamlar gecenin on birinde çalışan adam görmemiş ki hayatlarında. Çünkü neden? dört dedim mi, üç buçuk dört dedim mi aman oğlanı kızı e, okuldan alacağım diye hemen bunlar sıyışan tipler. Hiçbirisini bulamazsın yerlerinde. E şimdi ben gecenin on birinde çalışıyorum. Adam kendi gibi düşündüğü için aa ışığı açık unutmuş, hemen soruşturma yazalım diyor. <laughs> Ama ben de cevabımı hiç tabii ki esirgemedim. Yani hayatınızda çalışan adam görmediğiniz için ben gecenin kapıyı çalsaydınız içeride beni göreceksiniz deyince hiçbir şey diyemediler mesela. Bunun gibi. Ha sizinle uğraşırlar.
E, nedir bu? Zaman kaybıdır, e, kan kaybıdır. Olan ne olur? Kim olur? Ülke olur. Dolayısıyla bakın, dekan, rektör, ana bilim dalı başkanı olan arkadaşlar varsa şu anda onlara çok çok net bir şey söylüyorum. Eğer altınızdaki adamlara bu şekilde soruşturma açarken, bakın soruşturma açılacak konular vardır. Onları bir yere koyuyorum ama bir soruşturma açarken bir bakın ya bu devletin, milletin yararına olacak mı? Yoksa sadece bu adamı çekemeyen birisinin yararına mı olacak? Onu sevindirmek mi için mi yapılıyor? Yani onu çekemeyen birisini sevindirmek için eğer soruşturma açılıyorsa ve siz de buna alet oluyorsanız o makamda durmamanız gerekiyor. Liyakatsizsiniz demektir, yetersizsiniz demektir ve vatana en büyük ihaneti yapıyorsunuz demektir. Çünkü neden? Milletin parasıyla, çünkü herkesin zamanı orada paradır arkadaşlar kamuda. Ve siz bu zamanı, bu parayı boşu boşuna harcayarak hem milletin parasını boşuna harcıyorsunuz, hem milletin zamanını boşuna harcıyorsunuz, kan kaybetmesine sebep oluyorsunuz ve en büyük ihaneti siz yapıyorsunuz. Bunu çok net dile getiriyorum ki bu ihanet olayını çok dile getirmem ama eğer bir kamu malını eğer böyle savrursanız eğer etrafa, bu zaman da olabilir, başka bir şey de maalesef siz kötü bir yoldasınız demektir arkadaşlar. O yoldan dönün. Bakacaksınız soruşturmaya ya. Bu gerçekten bu millete, bu devlete, bu kuruma yararlı bir şey mi? Yoksa ya bu adamla mı uğraşıyorlar? Eğer o adamla uğraşıyorlar ve sen de aleti oluyorsan kusura bakma. Yetersizliğinle ölü. Aynaya bakabiliyor musun? Bir bak bakalım. Sen aynaya dahi bakamazsın şu utancından. Bu insanlar aynaya bakamaz arkadaşlar. Evet, sizlere de soruşturma açılmış olabilir ve bu tipler soruşturma açmış olabilir arkadaşlar. Hiç yılmayacaksınız. Onlar aynaya bakamayacak arkadaşlar. Ama siz her zaman dik duracaksınız. Dik durmaya devam edin arkadaşlar. Bu dediğim gibi bu soruşturmalar var ya, hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece sizi korkutmak için, mobbing için. Çünkü en fazla ceza bile verseler, bakın ceza bile verseler mahkemeye gidiyor ve genelde idari mahkeme bu cezaları iptal ediyor. Yani ben böyle etrafıma baktığım zaman hani gerçekten hakkıyla bir suç işlemiş, hakkıyla suç işlemiş diyorum çünkü ortalık öyle bir şey ki bu cümleyi kullanmak zorunda kaldım. Hakkıyla suç işlemiş ve ceza almış insan sayısı yani görmedim. Ha vardır, bakın yoktur demiyorum. Kesinlikle vardır. Çünkü insanla uğraşıyoruz sonuçta. Birçok tip insan oluyor. Gerçekten soruşturmaya ya gerek duyulan ve ceza verilmesi gereken insanlar, akademisyenler vardır. Onları bakın bir yere koyuyorum. Ama genele baktığımız zaman bu sarı zarfların genelde işte rektör kendi gibi düşünmeyen, kendi gibi siyasi düşüncesi olmayan insanları mobbingle üniversiteden uzaklaştırmaya çalışıyor güya. Ya nereye uzaklaştırıyor? Ha bu üniversiteden gider, öbür üniversiteye girer yani. Ne, yani ne yapıyorsun sen? İşte kendi yetersizliklerini aslında açığa vuruyorlar.
Ha, ileriki videolarımda bu soruşturmalar üzerine daha çok durmak istiyorum arkadaşlar. Hatta sizden gelen örnekler varsa lütfen bana özelden de yazın. İsim vermeyin bakın. Ama başınızdan geçenleri anlatın. Hiç isim vermeden anlatın. Burada ifşa edelim. Yani burada ifşa edelim. Çünkü bu insanların artık birilerinin karşılarına ayna tutması gerekiyor. Yoksa kendilerini bir, bir şey zannediyorlar. Halbuki bir şey değiller. Hiçler yani. Hatta keşke hiç olsalar. Bu ülke için zararlı insanlar. Ya bu insanlar olduğu sürece Türkiye kalkınamaz arkadaşlar. Akademisyenin zamanını harcayan, bu gereksiz soruşturmalarla onu oyalayan insanlar olduğu sürece Türkiye'de arkadaşlar akademisyen olmak istiyorsanız hayal olamazsınız. Bu insanların ilk önce temizlenmesi lazım. Bir akademisyen rahatça kendi fikrini söyleyemiyorsa bu ülkede akademisyen olunmaz arkadaşlar. Onun için dik durmamız lazım. Her türlü soruşturmaya karşı dik duracağız, ayakta duracağız. İnanın bu soruşturmaların yüzde doksanı eften püften böyle soruşturma bile gerektirmeyen işler. Bundan bölüm başkanları sorumludur, anabilim dalı başkanları sorumludur, dekanlar, rektörler hepsi sorumludur arkadaşlar. Evet, ya soruşturmalar böyle. Bu konu aslında çok uzun. Üzerinde çok tartışılır. Ama gereksiz insanları da gereksiz şekilde de tartışmak gereksiz geliyor bana. Ama yeri geldiği zaman da ayna tutup onların yani utançlarını da yüzüne vurmak gerekiyor arkadaşlar. Etrafınızda böyle soruşturma geçirenler varsa ve gerçekten onların suçsuz olduğunu, haklı olduğuna inanıyorsanız lütfen onların yanında durun. Onların yanında durun, kendilerini yalnız hissetmesinler. Çünkü diğer tipte insanlar, yani soruşturmayı açan insanlar genelde o insanları yalnızlaştırmaya çalışırlar. Siz yalnızlaştırırsanız soruşturma yapanların, soruşturma açanların tarafında olmuş olursunuz. Bu tarafta olmayın. Dilsiz şeytan olmayın arkadaşlar. Haklıyla haksız varsa haksıza haksız demesini bilin. O rektör diye, o dekan diye, o anabilim dalı başkanı, o bölüm başkanı diye sakın ha sakın ağzınızı kapatıp oturmayın. Buna dilsiz şeytan diyorlar yani. Aslında bir şeytanlık yapıyorsunuz. Yanında olacaksınız. Hiçbir şey bile söylemeseniz bile ben senin yanındayım diye bir yorum atacaksın, bir e-mail atacaksın. Yani ona onun yalnız olmadığını göstereceksin. Bunu yapmazsanız arkadaşlar, yani sizler de akademiye de olacaksınız, akademisyen olacaksınız. İnanın, inanın işiniz çok zor. Evet, soruşturma konusunu daha da derinleştireceğim ileriki videolarda. Evet, sizler de lütfen eğer varsa başınızdan geçenler bana e-mail olarak olabilir, mesaj olabilir, yorum olarak olabilir, bir şekilde ulaştırın. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın.